Dönün. Dönün o tarafa bakın. Peygamberin oğluyla münazara edin. Ve biz yokmuşuz gibi davranın. Konuşun. Sorun. Biz bekliyoruz. Bana inkar ettiğim kitaptan delil gösteren ve dinine girmediğin peygamberin sözlerini aktaran biriyle nasıl münazara edebilir bu ona nasıl soru sorabilirim? Ey Hristiyan büyüğü! Sana İncil'den delil getirirsem yeterli bulacak mısın? İncil'i inkar edebilir miyim hiç? Öyleyse lütfen sabırlı ol da yeri geldiğinde karşılıklı konuşalım. Birbirimizin delillerini ve sözlerini dinleyelim. Önce ben mi sorayım yoksa siz mi soracaksınız? Ben soracağım. Muhammed'in peygamberliğini nasıl ispat ediyorsunuz? Ey Yahudi alim, Musa bin İmran, İsa bin Meryem ve Davud peygamber, Allah'ın selamı üzerlerine olsun, onun peygamberliğini haber vermişlerdir. Musa bin İmran'ın dediğini ispat edin. Musa aleyhisselam İsrail oğullarına nasihat ederek kardeşlerinizin soyundan bir peygamber gelecek. Onu doğrulayın ve ona itaat edin dediğini kabul ediyor musunuz? Evet. Yakup ve İsmail akrabalığının Hazreti İbrahim'den olduğunu bildiğine göre İsrail oğullarının İsmail oğullarından başka kardeşleri olmadığını kabul ediyor musun? Evet. Size göre bu doğru değil mi? Doğrudur. Ama bu konunun doğruluğunu ...Tevrat'ta ispatlamanı isterim. Tevratınız der ki: "Nur Turu Sina Dağı'ndan geldi. Sahir Dağ'ında bize parladı ve Yağmur Dağı'ndaysa apaçık göründü." Bunu inkar mı ediyorsunuz? Bu sözleri tanıyorum ama tefsirini bilmiyorum. Bundan çok daha fazlasını bilirsiniz siz. Turi Sina Dağı'ndan gelen nur cümlesiyle Turu Sina Dağı'nda Hazreti Musa'ya inen ilahi vahye işaret ediliyor. Sair Dağı'nda bize parladı cümlesiyle Allah'ın İsa bin Meryem'e vahi indirdiği dağ işaret ediliyor. Yağmur Dağı'nda bize apaçık göründü cümlesiyle Mekke'ye bir gün uzaklıktaki Mekke dağlarından bir dağ işaret ediliyor. Şeya peygamber kendinizin ve dostlarınızın söylediklerine göre şöyle demiştir. Bineğe binmiş iki kişi görüyorum ki yeryüzü onlar için parlamaktadır. O iki süvariden biri eşeğe binmiştir, öteki ise deveye binmiştir. O iki süvari kimdir sence? Bilmiyorum eşeğe binmiş olan İsa aleyhisselamdır ve deveye binmiş olan Muhammed aleyhisselamdır. Acaba Tevrat'taki bu konuyu inkar mı ediyorsunuz? Hayır, inkar etmiyorum. Biz soracağız. İsa'nın peygamberliği ve kitabı konusundaki inancınız nedir? Ben İsa Aleyhisselam'ın nübüvvetine, kitabına, müjde verdiğine ve havarilerin de kabul ettiğine inanıyorum. Böyle bir müjdeyi inkar eden ve Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetini inkar eden herkesten, her inançtan ve her akımdan kendimi beri görür, uzak dururum. Her hükmün iki adil şahide ihtiyacı yok mu peki? Öyledir. Öyleyse Hristiyanlığın kabul ettiği ve kendi dininden olmayanlardan iki adil şahit göster bana. Söyle bakayım senin açından adil şahit kimdir? Acaba İsa Mesih aleyhisselam yanında makam ve mevkisi olan bir adamın sözlerini delil olarak kabul eder ve böyle bir şahsı adil şahit olarak görür müsün? Bu adil şahıs kimdir? Mesela Yuhanna'nın adını söyleyeceğimi farz et. Yuhanna değil mi? Mesih yanında en çok sevilen şahsın adını veriyorsun. Şu söz Yuhanna'nın değil mi? Mesih Arap bir adamın dini konusunda beni aydınlattı ve kendisinden sonra geleceği müjdesini verdi bu haberi havarileri ulaştırdım ve onlar da ona ehli beytine ve yerine geçecek imamlara selam ve tahiyyat gönderdi. Evet. Yuhanna Hazreti İsa Mesih'ten bir adamın peygamberliğini müjdelemiş. Ve hatta onun ehli beyti ve vasisi hakkında da müjde vermiş. Pekala. Öyleyse başka ne bekliyorsun? Eğer bana İncil'den bir delil getirirsen asla inkar edemem. Yuhanna'dan aktardığım konu İncil'den değil miydi? Belki de İncili okumadığımı ve tesadüf eseri başkalarından duyduğumu sanıyorsun. Şimdi müsaade et de ben bir soru sorayım. Siz niçin İsaiyet bundan Allah'a sığınırız? Allah'ın oğlu olarak görüyor ve onu rablık makamına çıkarıyorsunuz. Ölüleri dirilten herkes Allah'tır ve ibadet edilmeye layıktır. Yese de aynı işleri yapıyordu. Su üstünde yürüyor, ölüleri diriltiyor, körleri ve cüzzam hastasını iyileştiriyordu. Ama ümmeti onu ne Allah'ın oğlu olarak gördü ne de ona ibadet etti. İskil peygamberde ölüleri diriltiyordu. 35 bin kişiyi öldüklerinden 60 yıl sonra diriltmişti. İsrail oğullarından bu bir grup gence dair konular Tevrat'ta kaydedilmiştir. İsa'yı Allah'ın oğlu olarak gören sizler, bu durumda Yese ve İskil'i de Allah'ın oğulları olarak görmelisiniz. Jagut. Sana peygamberin Musa bin İmran hakkında bir soru soracağım. Musa Aleyhisselam'ın peygamberliğine bir delil var mı? O kendinden önceki peygamberlerin getirmediği birçok mucize getirdi. Yani Musa'nın davetinin hak oluşunun delili başkasının yapamadığı bir takım mucizeler. Doğru söylüyorsun. Bu durumda her kim peygamberlik iddiasında bulunur ve sonra başkalarının yapamadığı bir işi yaparsa sizin açınızdan tasdik edilmesi, doğrulanması farz değil midir? Hayır. Sadece Musa gibi kerametleri, mucizeleri olması gerekir efendim. Bu nasıl oluyor? Musa'dan önceki peygamberlere inanıyorsun. Halbuki onlar ne denizi yağdılar, ne kayadan 12 çeşme akıttılar, ne asayı yılana çevirdiler, ...ne de Musa aleyhisselam gibi yet-i beyzaları vardı. Ben dedim ya... ...ne zaman nübüvvetlerini ispatlayacak mucizeler getirirlerse... ...onları doğrulamak farzdır. Öyleyse İsa bin Beryem'e niçin iman etmiyorsunuz? Onun mucizeleri olduğunu söylüyorlar... ...ama biz görmedik. Peki Musa'nın mucizelerini gördünüz mü? Bu mucizelerin haberleri... ...güvenilir kişiler aracılığıyla size ulaşmış değil mi? Eee? Bu şekilde ulaştı. Doğrudur. İsa bin Meryem'in mucizeleri konusunda size mütevatir haberle aktarıldı. Öylesin için Musa'yı tasdik ettiğiniz halde İsa'ya iman etmediniz. Musa bin Cafer'in oğlu Hristiyanları ve Yahudileri perişan ettiniz ve delir getirme gücünüzü ortaya koydunuz.